Ulaşma mücadelesi araması sürüyor.
Evet, yaşadığımız ard arda iki büyük depremden sonra dünyadan yardımlar e, bir gün geçmesinin ardından yavaş yavaş gelmeye başladı.
Elimize ulaşan son bilgileri de hızlıca bir aktaralım. Öncelikle Cumhurbaşkanı Erdoğan şu anda kriz merkezinde bir açıklama yapması bekleniyor. En son rakamlar kuşkusuz Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla netliğe kavuşacak.
Ama soğuk hava koşulları neticesinden ötürü e, tabii daha hızlı olmalıydı bu yardımlar.
Fakat hali hazırda hem iklim koşullarından ağır kış koşulları var.
Daha hızlı e, koşulmalıydı.
Az önce deprem bölgesindeki hava durumunu ekranlara yansıttık.
Çünkü arama kurtarma ekiplerine gerçekten ihtiyaç var. E, Türkiye her ne kadar e, bu acil müdahale ve deprem ilk müdahalelerde çok iyi olsa da yani on ili kapsayan yaklaşık on üç on dört milyon insanın, yani bayağı insanın yaşadığı bir mevkide yedi nokta altı yedi nokta yedi büyüklüğünde iki depremin ard arda e, olmasından ötürü büyük bir kaos var açıkçası.
Gece dondurucu soğuk, hepsi sıfırın altında. Gündüzse kar yağışı ve ayaz var. Bunun bir altını çizelim. Ve bütün yetkililerin işaret ettiği, yaptığı bir uyarı vardı. Evet, şu anda depremzedelere ulaşmak, onların ellerini tutmak için her destek çok önemli ama koordinasyon içinde oraya gitmesi lazım. Nihayetinde kontrolsüz bir gidiş,
Yolların kağıt gibi parçalanması, binaların e, böyle kağıt gibi yerle bir olması büyük bir felaketin gerçekten gösteriyor.
molozun altında, tonlarca betonun altında kurtarılmayı bekleyen depremzedelere iyilik değil, tam aksine tüm çalışmaları bloke ederek kötülük olabilir deniyordu.
E, dünyanın en çok yardım yapan, bütçesine göre e, birinci, hani bütçeye bakılmaksızın ikinci diyeceğim ama dünyanın en çok yardım yapan ülkesi olan Türkiye'nin bu tür acil müdahaleye e, işte Japonya'ydı, işte e, böyle Rusya'ydı, Pakistan'dı, bu tür ülkelerden daha hızlı ve ivedi yardımlar gelmesi lazımdı.
Şimdi Kahramanmaraş, Adıyaman ve Hatay'a girişler durduruldu. Bunun bir altını çizelim. İşi olmayan araçların girmesi durduruldu bir ikinci talimata kadar. Diğer yedi ilde var. Bu, bu yedi il için henüz böyle bir karar açıklanmadı ama Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay depremin, çifte afetin en ağır vurulduğu üç il.
Dördüncü kod e, açıklaması yapıldı çünkü İçişleri Bakanlığı'ndan da bu da acil dış yardıma ihtiyaç olduğunu gösteriyor.
Bir yandan çalışmalar sürüyor, bir yandan da karayoluyla giriş durdurulmuş durumda.
Hani maddi olmasa da maddi belki ilaç, battaniye şeklinde olabilir.
Geçtiğimiz dakikalarda açıklama gelmişti.
Her ne kadar biz bunları da e, çözebilsek bile, yani konuşamıyor bile insan, gerçekten büyük bir felaket arkadaşlar.
Ee, dediğimiz gibi hem Kahramanmaraş, hem Adıyaman, hem Diyarbakır
Yani görüyorsunuz elli santimlik asfalt, kırk elli santimlik asfaltın kağıt gibi yerle bir olduğu, fay hattının yolun altından geçtiği, yani bu tür şeylerde zaten ne kadar sağlam yaparsanız yapın, fay hattına yapıldıysa o yol ya da fay altının altına yapılmış bir kırk yıllık elli yıllık binaysa hiçbir şansı yok ki gerçekten büyük iki depremin kesişim noktasının birbirini tetiklemesi neticesinde oluşan bu depremle bir ülke mücadele edemez.
illerde iyi haber. Arama kurtarma ekipleri hala enkazlarda umuda, sese rastlıyor. Bu arada Adalet Bakanı ve H S K Başkanı Bekir Bozdağ talimatıyla H S K başka illerde görev yapan savcılardan Kahramanmaraş yirmi üç, Adıyaman yirmi iki, Hatay'da yirmi bir olmak üzere altmış altı ilave savcı görevlendirildi.
Ancak estese bizim gibi ülkeler bile mücadele edemiyor ki, kaldı ki tek deprem olsa belki insan mücadele edebilir ama iki depremin kesiştiği ve yolları bile e, düşünün, ulaşım altyapısını tamamlamış bir ülke olarak bizim bile e, nedir o
Ee, Kahramanmaraş'ta dün saat on üç yirmi dörtte meydana gelen ikinci deprem yedi virgül altı büyüklüğündeki deprem. Tabii ben bu bilgileri aktarırken sayın seyirciler durmadan yeni artçıların bilgileri geliyor.
yani kayıtsız bırakabiliyor. Yani bizi bile müdahale edemeyecek duruma sokabiliyor.
Şu anda önüme düşen dört virgül dört büyüklüğünde.
Bu yüzden acil müda-, müdahale koduyla dünyadan yardım istenmesi gayet makuldü ama daha hızlı ve ivedi olmalıydı.
Evet, beşik gibi sallanıyor. Yer on iki Şubat. E, ilçesi Kahramanmaraş
Neden? Yaz koşullarında olsa, sıcak hava koşullarında olsa neyse ama e, bu kar yağışı ve buz gibi eksi derecelerde insan hayatı çok daha önem e, arz ediyor.
dört virgül dört ile sallandı. Evet, devam ediyor bu sarsıntılar. O sarsıntıların devam etmesiyle birlikte AFAD'ın uyarısını, bir uyarı haritasını da arkadaşlar eğer mümkünse bir pencereye alalım.
Çünkü ne kadar hızlı müdahale edilirse otuz saat sonra e, Yani birinci günün ardından yabancı kuruluşların gelmeye başladığını görüyoruz.
AFAD en büyük iki artçı ve kendi başına, başlı başına afet olan iki depremin haritasını paylaştı.
Onlar da onlu on beşli gruplarda aslında bu tür afet olaylarında en az yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz kişilik gruplar halinde olmalı ki daha iyi müdahale edilebilsin.
AFAD uyarı haritası ve onun üzerinde iki en büyük artçının Gaziantep'te Islahiye ve Nurdağı'nda olduğu bakın işaretli.
Türkiye yaklaşık on bin kişiyle işte yeraltı maden ocaklarında çalışan işçilerin de
Islahiye'de altı buçuk, Nurdağı'nda altı virgül dört meydana gelen artçılar ve AFAD diyor ki çok ciddi bir deprem aktivitesi var.
e, gelmesiyle birlikte on binin üzerinde insanla buna müdahale ediyor. Yani az bir rakam değil belki ama yine de bu işin dediğim gibi yurt dışına e, profesyonel ekiplere de ihtiyaç var.
İşte biz bu, bunları aktarırken bakın üzerinden otuz dört saat geçti.
Bizde birçok profesyonel ekip olmasına rağmen düşünsenize büyük şehir bunlar arkadaşlar.
Bunları aktarırken bile durmadan artçılar ve bu, bu artçılar daha da sönümlenmiş.
Büyük şehirlerin yerle bir olmuşlar.
İşte üç iki düzeyindeki artçılardan bahsetmiyoruz.
Büyük şehirlerinin içerisinde yani bütün ilçenin, bir ilçenin yerle bir olduğunu düşünsenize, kaç ekip olursa olsun, yani ne kadar çok ekibe ihtiyaç olduğunu düşünmek maksadıyla bunu söylüyorum.
dört, beş, hatta AFAD'ın uyarısı altı buçuk, altı virgül yedi büyüklüklerine kadar artçı sarsıntılar devam edebilir diyor. Bu son derece önemli.
Çok e, ekibe ihtiyaç var.
Hasarlı binalardan, hatta binaların tümünden uzak durulması gerekiyor.
Bu yüzden duyarlı olmak gerekiyor. E, AFAD'ın yanında olmak gerekiyor.
Toplanma alanlarında beklemek şu anda hayati önem taşıyor.
AFAD'a gerekli her türlü yardımların yapılması gerekiyor.
Onun da bir altını çizelim.
İnşallah ülkemiz e, güçlü bir ülke.
Dediğimiz gibi orada e, hava durumu, meteorolojik koşullar son derece ağır.
İnsanlarımız güçlü, yardımsever. İnşallah bunun da altından kalkacağız. Ama dünyanın en çok yardım yapan ülkesi olan bizlere bu kadar dünyanın duyarsız olmaması gerekiyor.
Zamana karşı mücadele, iklim koşullarına karşı mücadele ama tabii gönülden bir mücadele. An itibarıyla
Daha büyük yardımlar beklentisi içerisindeydim.
on beş bine yakın arama kurtarma personelinin sahada olduğunu biliyoruz.
Biraz hayal kırıklığı var. Umarım ileride düzelecek ama dediğim gibi yani bu her saat, her dakikanın önemi var.
Mehmetçik de bunun içine dahil. üç bin beş yüz Mehmetçiğin de çalışmalara katıldığı bilgisini paylaşmıştı Milli Savunma Bakanlığı ve bir başka ek unsur, dördüncü seviyede alarm verdi Türkiye.
Soğuk hava koşullarında insanlar yaşayabilse ve orada donarak ölme koşullarıyla karşı karşıya. İnşallah e, en az hasarla kapatacağız.
Dördüncü seviyede alarm uluslararası yardım çağrısını da içeriyor.
Şimdiden tüm Türkiye'nin geçmiş olsun diliyorum.
Daha birinci dakikasında bu paylaşıldı. Buna çok hızlı yanıtladı.
Maalesef.